Galatasaray'dan bir haber kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Galatasaray'ın anlaşmaya vardığı Yıldız Santrafor oyuncusundan sizlere bahsedeceğim. Videomuza geçmeden önce abone olup like atarsanız bizi çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdi videomuza geçelim. Galatasaray uzun süredir görüşme gerçekleştirdiği Mauro Icardi transferine mutlu sona ulaştı. Sarı Kırmızılılar Arjantinli oyuncusunu yeniden kadrosuna kattı. Galatasaray'da transferde flash bir gelişme yaşanıyor. Gomis ve Mustafa Muhammed takımdan ayrılmasıyla birlikte Sarı Kırmızılar transferde önceliği forvet hattına verdi. Galatasaray'da geleceği en çok merak edilen isim Icardi. Avrupa Kupalarında başarılı olmak isteyen Sarı Kırmızılar'da Icardi'ye yeniden forma giydirmek için yoğun mesai harcanıyor. Sarı Kırmızılılar geçtiğimiz sezon kiralık olarak kadrosuna kattığı Arjantin Yıldız için PSG kulübüyle son görüşmelerini sürdürüyor. Suudi Arabistan takımının yakından ilgi gösterdiği Icardi için flash gelişmeler yaşanıyor. Arjantin yıldız oyuncu Suudi Arabistan takımlarının teklifi reddettiği ortaya çıktı. Transfer hakkında konuşan Icardi'nin menajeri Pino, "Galatasaray ile anlaşmaya yakınız. Kulüpler arasında bonservis konusunda son detaylar görüşülüyor" ifadelerini kullanmıştı. Okan Buruk ile görüşecek. Sarı Kırmızılılar geçtiğimiz sezon Süper Lig şampiyonluğunda büyük katkısı olan Icardi'yi yeniden kadrosuna kattı. Yıldız golcü kampa katılma durumunu Okan Buruk ile görüşecek. Sarı Kırmızı ekip Arjantinli golcü ile 3+1 yıllık sözleşme imzalayacak. Yıldız oyuncu bonuslarla birlikte Galatasaray'dan 10 milyon avro kazanacak. Ayrıca Cimbom Icardi için PSG'ye bonusların bulunduğu 12 milyon avroluk bonservis ödemesi yapacak. Icardi geçtiğimiz sezon Galatasaray'da 26 maçta görev aldı. Taraftarın sevgilisi haline gelen 30 yaşındaki oyuncu bu maçlarda 23 gol 8 asistlik güzel bir performans gösterdi. Icardi'nin Fransız ekibiyle 2024 yılına kadar sözleşmesi devam ediyor. Arjantinli süper yıldızın 19 milyon avro olarak da değeri gösteriliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Icardi tekrardan anlaşma sağlanmıştır. Müjdemi buradan vereyim. 10 milyon euro bonservis artı 2 milyon da Şampiyonlar Ligi ve ligdeki duruma göre bonservis olarak da 2 milyon euro eklenecek üzerine arkadaşlar. Yani toplamda 12 milyon euro yapacak. Yıllık da arkadaşlar 7,5 milyon euro maaş verilecek ve 2,5 milyon avro ise yapacağı bonuslarla birlikte, yani Şampiyonlar Ligi'nde gol atmak veya hani Avrupa Ligi'ne düştüğümüz zaman orada gol atmak veya ligde şampiyon olmak gibi bonuslar olursa arkadaşlar, onları kazandığı zaman 7,5 artı 2,5'da 10 yaptığı için buna da bonus olacak ve Icardi'yi yıllık garanti demeyeyim de hani garanti olsun diyelim. Çünkü gol atacağı o kesin yani Şampiyonlar Ligi'nde, ligde.
10 milyon euroyu bulacak arkadaşlar. Şu an Galatasaray'a bunun sadece bu yıllık maliyeti 22 milyon euro. Tabii ki 3 artı 1 anlaşma sağlanırsa arkadaşlar bu durum 30-40 milyon euroyu geçiyor tabii ki 3-4 yıl içerisinde. Biz de arkadaşlar bekleyip göreceğiz. Şu an söylenen rakamlar bu şekilde. Belki daha da yukarıda, belki daha da aşağıda olabilir. Bizim aldığımız bilgiler bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Aklınızda soru işareti kalan yerler varsa yorumlarda belli etmeyi unutmayın. Ve kanalımıza halen daha abone değilseniz abone olmayı, like atmayı da unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bu arada arkadaşlar size bir şey de söylemek istiyorum. Bu ara izlenmelerimiz çok sayıda düştüler. Hani taraftarlarımızdan biraz daha ilgi bekliyoruz. Çünkü çok uğraş veriyoruz biz de. Hani transfer olsun, haber olsun araştırıyoruz, sayı araştırıyoruz. Hani bu oyuncunun gelip gelmeyeceğini konuşuyoruz. Lütfen arkadaşlar bize de güzel destek olursanız çok güzel desteklerinizi bekliyoruz. Hala akşam.